Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni video ile beraberiz. Bugünkü kombimiz Airfel Digifel Duo. Öncelikle kombimizin bu kısmı kalorifer, bu kısmı sıcak su olmak üzere iki bölümden oluşmakta. Burada kapatma butonu. Eğer su basacaklar için de şurada bir tane vanamız var. Bu görüldüğü üzere az. Hemen açıyoruz. Bir buçuğa kadar getiriyoruz bunu. Evet, bir buçuğa geldi. Kaloriferin ısısı da görüldüğü üzere 35-40 derecede. Bunu yükseltmek istediğiniz zaman buraya doğru getiriyorsunuz. 85'e tabii ki değil. 40-50 o civarda. Zaten dijital ekranımızda gözüküyor. Sıcak su ayarı da buradan bu şekilde ayarlıyorsunuz. 35 ile 55 arası. Kalorifer 35 ile 85 arası. Kombinin dediğim gibi su basma yeri. Buradan sola çeviriyorsunuz. Mevzu bu şekilde. Airfel kombide su basma ve kalorifer açma kapama bu şekilde. Kaloriferi de kapatacağınız zaman bunu off butonuna getiriyorsunuz. Bu şekilde. Sıcak su zaten yaz kış sabit kalacak. Şu anda kışlık konumda, üstte ok işareti var. Bu şekilde arkadaşlar.